Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Prohunt Fuarı'nda Sarsılmaz standındayız. Yanımızda atış eğitmenimiz Ahmet Bey bulunmakta. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yoğun bir fuar geçiriyoruz. Ziyaretçilerimizin ilgisi de oldukça yüksek. Zaten Sarsılmaz bu alanda kendini ispat etmiş başarılı firmalardan da bir tanesi. Neler söylersiniz öncelikle bizlere fuar hakkında?
Prohunt tabii ki Türkiye'deki önemli fuarlardan bir tanesi. Özellikle avcı arkadaşlarımızın çok yoğun ilgi gösterdiği bir fuar. Peki biz neden buradayız Sarsılmaz olarak? Sarsılmaz'ın köklü bir tarihi var. 100 yılı aşmış bir firma. Sarsılmaz çakmaklı tüfeklerden tutun av tüfekleriyle başlamış. Daha sonra da bir ordunun tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek kapasitede silah üreten bir firma Sarsılmaz. Tabii ki av tüfek modellerimizle biz Prohunt'ta buradayız ama tabii ki Sarsılmaz'ın diğer modelleri de burada. İsterseniz onların yanında yavaş yavaş tanıtarak bu gelişimi hep beraber görelim.
Evet, bu fuarda sergiliyor olduğumuz tüfeklerimiz ve silahlarımızla alakalı bilgi alacağız sizlerden ama biraz daha Sarsılmaz dünyasını tanımak istiyorum. 100 yılı aşkın süredir sektörde varlığını devam ettiriyor.
Evet. Sarsılmaz 1880 yılında kurulmuş bir firma. Çakmak tüfeklerin tamiriyle başlanmış. Daha sonra kendi modeli olan av tüfekleri geliştirilmiş. Yakın zamanda tabanca grubuyla yoluna devam etmiş. Daha sonra da Savunma Sanayi Başkanlığı'nın destekleriyle açtığı yarışmalara katılarak burada çeşitli ödüller almış. Bir kara kuvvetlerinin, bir ordunun tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde piyade tüfekleri geliştirmiş. Aynı zamanda yakın zamanda yine Sarsılmaz'ın TUSAŞ'la işbirliği sayesinde TR Mekatronik ile birlikte ağır silah branşında da faaliyet göstermeye başladı. Burada bunların örneklerini görebilirsiniz.
İsterseniz sizlerle birlikte gezelim, hem okurlarımıza ve izleyicilerimize de bu silahları tanıtmış olalım.
Burada yivsiz av tüfekleri modellerimiz var Sarsılmaz'ın esas başladığı platform. Daha sonra devam ettiğimizde hemen piyade tüfeklerimizi görebiliyorsunuz. Burada milli piyade tüfeğimiz MPT-76'nın hafifletilmiş modeli Sarsılmaz tarafından üretiliyor ve hala kolluk kuvvetlerimiz tarafından kullanılıyor. Hemen burada AK platformunda SAR 308 ve SAR 15T'yi görüyorsunuz ve bizim gururumuz olan SAR 55 556 AR platformunda özellikle SAR 56 bizim Türk Özel Kuvvetleri'nin de kullanmakta olduğu bir piyade tüfeğimiz. Biz bunu Sarsılmaz Özel Kuvvetler personelleriyle beraber geliştirdik bu tüfeği. Onların sahadaki ihtiyaçlarını dinleyerek ve anında cevap vererek onların istediği şekilde dizayn edildi ve şekillendi. SAR 56'nın 3 farklı modeli var. Görev farklılıkları dolayısıyla 7 inçi var, 11 inçi var ve 14 inçi var. Tabii ki burada özellikle kolluk kuvvetlerinin, jandarmanın ve polisin olmazsa olmazı 9 mm makinalı tabancamız SAR 109 var. Bunun da farklı modelleri var. Hemen buraya geçtiğimizde şunu da hemen eklemek istiyorum. Tabanca konusuna geldik. Sarsılmaz aynı zamanda Avrupa'nın en büyük tesisi. Tek bir çatı altında üretim gerçekleştiren en büyük alana sahip. Türkiye'nin tek revolver üreticisi. Revolver dediğimiz bu toplu tabancalar. Daha sonra burada çelik grubumuz var. Sarsılmaz'ın 65'in üzerinde tabanca modeli var. Farklı tabanca modeli var. Çelik grubumuz burada görüyorsunuz, herkese hitap edecek şekilde farklı dizaynlarımız var. Yarışma tabancalarımız var. Taşıma tabancalarımız var. Görev tabancalarımız var. Farklı kalibrede genellikle 9 mm, 22 kalibre, işte 45 kalibreye kadar olan modellerimiz var. Hemen buraya geçtiğimizde polimer gövde diye tabir ettiğimiz polimer gövdeli SAR 9 tabancamız var. SAR 9'un hikayesi de şöyle. SAR 9 Savunma Sanayi Başkanlığı'nın başlatmış olduğu yerli ve milli tabanca projesinde açık ara birinci gelerek bu projede yer almış bizim amiral gemimiz tabancamızda. SAR 9 tabii ki bu Mete ile başlayan bu serüven daha sonra SAR 9'un çeşitli modelleriyle kendini geliştirerek devam etti ki kalibresi aynı olmasına rağmen boy farklılıkları ve kullanıcı isteklerine göre yorumlandı. Ama burada hemen bu SAR 9 SP'den bahsetmek istiyorum çok kısaca. Demin bahsettiğimiz SAR 56'nın ben kardeşi gibi görüyorum bu tabancayı. Çünkü bunu da SAR 9 platformu üzerine özel kuvvetlerdeki personellerimizin isteği doğrultusunda modifiye ederek geliştirildi. Şu anda tıpkı SAR 56 gibi SAR 9 SP'de özel kuvvet personellerimiz kullanmaktalar.
Bizim için oldukça büyük bir gurur.
Evet. Hemen şöyle devam edersek, mesela SAR 9 Sport modelimiz var. Yurt dışında çeşitli ödüller aldı. Amerika'da özellikle. SAR 9'un kompakt modeli özellikle günlük taşıma için, yani baktığınız zaman birbirlerine çok benziyorlar ama boyut, ebat ve mühimmat kapasitesi olarak biraz farklılık gösteriyorlar. SAR 9C bu sıralar en fazla, yani kompakt en fazla tutulan modellerimizden. SAR 9 ailesine en son katılan modelimiz de SAR 9 SC, yani Subcompact. Bu genellikle güvenlik güçlerinin ikinci tabanca olarak işte gizli taşımada kullandıkları ya da bayanların çokça tercih ettiği hem küçük hem ince hem de mühimmat kapasitesi oldukça yeterli.
Farklı SAR 9 ailesinin modellerini, tasarımlarını incelemiş olduk sizinle birlikte. Aynı zamanda fuarın bir de starı var. Dilerseniz sizinle birlikte oraya geçelim, bir de onu izleyelim.
Şimdi burada hemen SAR 762 MT ile başlamak istiyorum. SAR 762 MT bir platform makinalı tüfek. Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak üzere tasarlandı ve üretildi. Bu silahın en önemli özelliklerinden bir tanesi 5 farklı versiyona sahip. Bu 5 farklı versiyon aynı anda kalifikasyon testlerini tamamlamış durumda ve sahaya çıktı. Nasıl versiyonlar? Mesela bu sağdan beslemeli bir model, bunun soldan beslemeli modelleri var. Dipçiksiz Solenoid motorlu tankların veyahut da zırhlı araçların üstüne otomatik olarak hareket edebilme kabiliyeti olarak monte edilebilenleri var. Deniz kuvvetleri için özellikle ürettiğimiz deniz şartlarına daha dayanıklı boyası, kaplaması ve çeşitli teknik özellikleriyle üretilmiş olan SAR 762 MT'miz var. SAR 762 MT'nin bir diğer en önemli özelliği, SAR 762 havada, karada ve denizde görev yapabilen bir silah. Hemen yan tarafa geldiğimizde gene SAR 127 MT, uçak savar, bana göre makinalı top. Çünkü çok büyük bir mühimmat atıyor. Bu da aynı şekilde çeşitli platformlara monte edilebiliyor ama en büyük özelliklerinden bir tanesi havada, karada ve denizde görev yapabilmesi. Havada nasıl görev yapıyor? Demin de bahsetmiş olduğum TUSAŞ ve Sarsılmaz ortaklığıyla kurulan TR Mekatronik tarafından geliştirilen ve üretilen hava podu sayesinde, yani TR Mekatronik'in yapmış olduğu podun içine bu takılarak uçaklarımıza takılabiliyor. Özellikle Hürkuş için tasarlanan bir modelimiz var. Onun yanı sıra fuara getirmediğimiz ama gerçekten çok gurur duyduğumuz 20 milimetre makinalı başaltı topumuz var. Atak helikopterlerinde kullanmak üzere tasarlandı. Bu yine Sarsılmaz TUSAŞ işbirliğiyle ve TR Mekatronik ve Sarsılmaz tarafından yapıldı. Çok gururluyuz.
Ülkemizin savunma sanayisi için oldukça büyük projeler bunlar. Bizler de Fuar Dergi ailesi olarak tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.